Emir Azar akülü arabasıyla peluş oyuncaklarını gezmeye çıkarmış. Anneciğim çok mu sıkılmışlar evde?
Anne, masaya giden kızıyor anne.
Efendim oğlum. Nereye giden kazanıyor anneciğim?
Masaya.
Sen böyle gezmeye mi çıkarttın peluş oyuncaklarını Emir Azar? Oo Emir Azar ama dikkat et, çok korkmasınlar oğlum. Çok hızlı geldin sen böyle. Müziğinde var mı? Onları eğlendiriyor musun Emir Azar?
Çok ısıtıyor anne araba.
Çok hızlı gidiyor anneciğim araba.
Ay.
Evet. Emir Azar akülü arabasını çıkarmış. Oyuncaklarını da yanına almış.
Ay.
Şimdi onları geziyor, gezdiriyor.
Bak anne, artık demeyeceğim aslında.
Ay ne oldu anneciğim?
Ben Hı?
Tamam gidebilirsin oğlum. Müziğini de açsana, eğlensinler, oyun oynasınlar. Kayu, Pepe, ondan sonra ayıcık var. Bir de kutup ayıcığını da görüyorum orada, minnoş minnoş kafası gözüküyor anneciğim.
Wouldn't it be fun?
Emir Azar hadi, hadi gezdirsene oğlum, seni bekliyorlar.
By Kimberly White.
Hadi devam et. Devam et bakalım. Evet, Emir Azar'ın akülü arabası.
Olamaz, oraya gideceğim. Ben çarpacağım.
Anneciğim direksiyonu çevireceksin çarpmamak için oğlum.
So, wouldn't it be wouldn't it be fun
Evet biraz öne gel. Evet öne gel anneciğim. Diğer tarafa doğru.
to have a fun?
<laughs> Diğer tarafa evet. Heh, devam et. Evet devam et, devam et. Anneciğim sen araba kullanmayı bilmiyor musun yoksa oyuncaklarını çıkartmışsın gezdirmeye? Biliyor musun Emir Azar? Bak Pepe de yanında oturmuş.
Biliyorum.
Kayu da onun arkasında. Müzik de aç, onlara eğlensinler.
Ama anne, bunu yerde tutarken sürükleniyor.
Kutup ayısını mı sürüklüyorsun yerde? Ya tekerin altında kalırsa, sıkışırsa?
Evet. Anne ben onu da böyle tutuyorum. Bir şey olmuyor.
Ay ben çok korktum ama ya bir şey olursa Emir Azar?
Ay. Bir şey olmaz.
Olmaz mı? O zaman dikkat et anneciğim, olmasın, tamam mı?
Burada geliyor. Tamam.
Hadi müzik aç. Nerede müziğin senin? Müziksiz olur mu yolculuk anneciğim?
Tabii ki de olur.
Nasıl olur? Senin çok güzel müziklerin var. Evet Emir Azar. Anneciğim sağa sol yapsana. Direksiyonu çevirsene bebeğim. Aa bu ayıcık yine aşağılarda. Emir Azar az kalsın tekerin altında kalıyordu. Emir çok tehlikeli anneciğim.
Nasıl tehlikeli olsun? Çocuk öyle olmak istiyor.
Ayıcık öyle mi olmak istiyor?
Evet.
Aa ayıcık şaşırmış olmalı. <gasps> Kayu arabadan düştü Emir Azar. Bak hızlı yaptığın için gördün mü?
Ama anne tatile edinmemiş, uzun sürdü.
Bir bak. Bir bak bir bak Kayu düşmüş, kaza olmuş. Bir bak, arabanın kapısını aç anneciğim. Kapısını aç. <gasps> Evet bir bak bir bak anneciğim. Eyvah Kayu'ya bir şey oldu.
Hadi kalın, hemen gidelim.
Nereye götüreceksin?
Hastaneye.
<laughs> Çabuk çabuk anneciğim yetiştir. Ay çok acil. Acaba bir şey olmuş mu Kayu'ya? Çok merak ettim. Çok kötü düştü arabadan. Emir Azar sen görmedin oğlum.
Evet, dikkat et anneciğim.
Ben ayağım Celil al.
Evet, hemen hemen hastaneye gitmen gerekiyor.
Tamam.
Evet, Emir Azar şimdi akülü arabasıyla Pepe'yi hastaneye, Kayu'yu hastaneye getirdi.
Hemen, hemen, hemen,
Evet, Pepe'yi de tek bırakmıyor tabii, yalnız kalmasın arabada diye.
hemen gidelim. Bu da mı düştü ikisi de?
O düşmedi anneciğim, sadece Kayu düştü.
Hemen sizi şu hastaneye götürelim.
Hadi gel getir buraya anneciğim, hastane burasıymış. Bak.
Şöyle seni şimdi yatıralım.
Ay. Yazık Kayu'ya. Ne olmuş anneciğim?
Doktor çağırsan da iyi olur.
Doktor çağırsan daha iyi olur.
Doktor, doktor yok.
Bak Kayu bir şeyler söylüyor. İyiymiş galiba anneciğim.
O zaman arabaya geri dönebiliriz.
Tamam, evet evet, çok fazla bir hasar oluşmamış oğlum. Ama dikkat et, tamam mı? Arabayı hızlı kullanmamaya çalış. Evet. Emir Azar tekrar arabasına biniyor. Kayu'nun da durumu gayet iyiymiş. Pepe de burada asılı <laughs> havada kaldı anneciğim. Dikkat et oğlum. Evet. Hadi görüşürüz anneciğim. Size iyi yolculuklar. Bay bay.
Az kalsın uçuyorduk be ama.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim. İyi yolculuklar.